Bıkmadan, usanmadan katıldığı her programda, basınla buluştuğu her anda, her yerde ÖTV indirimi istiyoruz, ÖTV indirimi istiyoruz, ÖTV indirimi istiyoruz diyordu. Kim diyordu efendim? İzmir Şoförler ve Otomobilciler Odası Başkanı Celil Anık. Ayrıcalık istemiyoruz. Ticari bir iş yapıyoruz. Taksiler konforlu olmak zorunda. İnsanlar para ödüyor. Diğer ticari taşıtlara tanınan haklar bize de tanınsın. 2016'da bir defa tanındı. Bir sefere mahsus verildi. Şimdi yeniden istiyoruz diyordu Celil Anık. İsteği yerine geldi efendim. ÖTV indirimini Sayın Cumhurbaşkanı açıkladı. Celil Anık da tabii bu bizim için can suyu oldu. Yıllardır beklediğimiz ve dile getirdiğimiz bir konuydu. 2016'da bir sefere mahsus verilmişti. Biz de sürekli bu dileğimizi, bu isteğimizi yerine dile getiriyorduk. Yerine getiren Sayın Cumhurbaşkanımıza çok teşekkür ediyoruz. Çok çok teşekkür ediyoruz. Bu bizim için bir bayram müjdesiydi dedi.
Tekrar buradan hükümetimize ve Cumhurbaşkanımıza teşekkür ediyoruz. Ben bugün buraya size bu dosyayı verecektim. Onunla ilgili bir dosya hazırlamıştık. Ama dünkü haberden sonra vazgeçtik. <laughs> Böyle tarım sigortası gibi şoför arkadaşlara bir şey olsa, çünkü hiçbirisi bizde maaşlı çalışmıyor.
Doğru.
Takside herkes kendi hesabına limit çalışıyor. Çalışması vardı. Bize söylenen şuydu. Torba yasağının içine çıkacak. Bu depremden sonra kaldı.
Sayın Cumhurbaşkanımız tabii ki bu anlamda tam bir esnaf dostu. O anlamda gelen her talebi karşılama noktasında devletin ilgili birimlerince hem meclis platformunda hem de hükümet nezdinde yapmaya çalışıyor. Dün verdiği bu müjdeyle, ÖTV müjdesiyle valla biz tam da Menderes'te taksici dostlarımızla, abilerimizle hatta beraberdik. Onların böyle bir coşkusuna da doğrudan tanık olduk. İnşallah devamı da gelecek. Buna inancım tam. Ya İzmir'in güzelliği. Gittiğim her yerden böyle zaten çiçek gibi büyüklerim, abilerim,
Aslında evet. Sağ ol. Bugün bizim bayramımız diyorum. Ben Cumhurbaşkanımıza da teşekkür ediyorum. Hakikaten de biz bunu daha evvel 2016'da bir sefere mahsus yapılmıştı. Ama biz bunun devamını istedik. Hatta sürekliliğini istedik. Belirli ölçülerde ödeyelim dedik. Çünkü biz %45 ödüyoruz. Bu bir haksızlıktı. Diğer arkadaşlarımız %4 ödüyor. O yüzden de esnaf çok memnun.
Ben Cumhurbaşkanımıza tekrar teşekkür ediyorum. İnşallah bunun devamı gelir diyorum. Zaten bakın şurada da açık ve net olarak gösteriyorum. Bu dosyanın içinde bugüne kadar yaptığımız, verdiğimiz beyanatlar 2017'den sonra, 2019'dan sonra son 3 yılda bunu defalarca dile getirdik. Şimdi düşünebiliyor musunuz? Bir araçta 200-250 bin lira gibi fark ediyor. Bu bizim için çok büyük bir rakam. Hem vatandaşın bindiği araba daha düzgün bir hale gelecek, hem bu bir katma değer de sağlayacak. Arabalar yenilenecek, ikinci elde bir hareket olacak, yedek parçada bir hareket olacak. Yani her türlü ama bizim için vazgeçilmez bir şeydi. Kendilerine teşekkür ettik. Bizim görevimiz, sivil toplumun görevi gelen her misafiri ağırlamak. Biz kendilerini en iyi şekilde ağırladık. Zaten sürekli görüştüğümüz vekiller. Ben her siyasi partinin vekiliyle, milletvekiliyle hepsini tanırım. Hepsinden de zaman zaman görüşürüz. En iyi şekilde ağırladık. Bizim görevimiz gelen misafiri en iyi şekilde ağırlamak, yaptıklarına teşekkür etmek. SSK ile Emniyet Genel Müdürlüğü arasındaki bir protokolden kaynaklanan arabalarımızda çalışan arkadaşlarımız kendi hesabına çalışıyor. Mutlaka bir ceza yediği zaman bizde %80, %90 oranında sigortalılık oranı var. Ben İzmir'i kıyaslıyorum. Buna rağmen bir arabayı bir gün birine verirseniz hemen anında cezai işlem uygulanıyor ve bunun cezası 15-20 milyon, 20 bin lira. Bu da bize çok ağır geliyor. Cumhurbaşkanımızdan da bu konuda bir destek istiyoruz. Bunun tarım sigortası gibi bu arkadaşlarımızla ilgili de bir sigortacılık sisteminin gelmesini istiyoruz. Çünkü bizim arabalarımızda çalışan takside, minibüste mutlaka kendi hesabına çalışıyor. O yüzden de böyle sıkıntılar yaşıyoruz. Bu konuda da destek bekliyoruz.